Yalan dolan riya sizde. Sahtekarlık meslek sizde. Ulan besmeleyle çalan sizde. Elli vakit namaz paklamaz sizi. Dini pazara çıkarttınız, cahile cennet sattınız. Hep böyle kazandınız, elli vakit namaz paklamaz sizi. Yetim hakkı yediniz. Öksüze kazık attınız. Hep Allah ile kandırdınız, elli vakit namaz paklamaz sizi. Keseleri doldurdunuz, göbekleri şişirdiniz. Haram dolu kursağınız, elli vakit namaz paklamaz sizi. Kanı bozuk soysuzlar, dal kavuklar, sahtekarlar. Türklük ile çatışanlar, elli vakit namaz paklamaz sizi. Hoca efendiler size neler öğretiyor böyle? İhaneti çıplak gözle gördüğümüz zaman olur. Zaman olur, zaman olur. Devran döner zaman olur. Mühür bir gün Türk'e geçer, gör bakalım neler olur. Elbet bir gün daim olur, Türk yasası hakim olur. Bozkurt zincirini kırar, gör bakalım neler olur.